Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür.
Ben Cem.
Uzun süredir kamera elinde olduğu için yavaştan titremeye başladı elim.
Evet, fark ettim.
<laughs>
Yani yani bunu girişte yapmasaydık iyiydi.
Evet. <laughs> Niye buradayız?
Niye buradayız? <laughs> Evet, çok da.
<laughs> Fujifilm'in X S on isimli e, kamerası bir vlog çekeceğiz.
Evet.
Bu kamera aynen bir vlog kiti var.
Bir vlog kiti var aslında.
Bu kitten bahsedeceğiz. E, nasıl bir zaten kamera performans sunduğunu görüyorsunuz şu anda. <laughs> E, tabii bu video bir işlemeden geçeceği için e, kalite illaki biraz düşecek.
Evet, aynen öyle. İş değişiyor hali. YouTube'un işlemesi doğru, bunlar hepsi olan şeyler.
E, tabii. E, ama yine de hani elimizdeki görüntünün ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu X S on'la bir inceleme günü nasıl geçiyor?
Evet.
Onu çekeceğiz bir vlog tarzında. O, o zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Deneyimlerimizi de anlatalım.
Anlatalım, anlaştık. Yani burada bir vlogu acaba gerçekten hani vlog çekmek isteyenler için, işte YouTube'da keyifli içerikler yayınlamak isteyenler için işte birkaç çözüm birden sunabilen bir kit aslında bu. Yani sadece kamera için değil, aslında kit için buradayız bir taraftan.
Şuraya mı alsam? Şurada biraz gölge gibi.
Sanki olabilir. Evet, aynen.
O zaman ben devam edeyim cümleye.
Sen devam edebilirsin.
<laughs> Bu evet.
Evet, yani sen mesela kiti kullanıyorsun. Sadece şey değil, değil mi? Yani e, kamera değil.
Yani bir, bu e, kitin içerisinde çanta var her şeyden önce.
Neler var içerisinde?
Muazzam bir çanta. En çok onu sevdim. Çünkü küçük ve her şey içine sığıyor.
Mükemmel.
Onun dışında e, başka ne var? İşte mikrofon var şu an Dead Cat'le birlikte. E, Dead Cat'li bir mikrofon. O da çok iyi. Sonra altında hemen tuttuğum tripod var. Hem böyle bir selfie çubuğu gibi de kullanılabilir. Hem de e, yani böyle daha yat, şey, sabit bir çekim yapacaksan o da gayet de olabilir.
Hı hı.
İki kamera, her yer kamera oldu şu an.
Şu an tabii kendine bakmıyorsun. Aslında şuna çevirsen mesela hani daha da iyi değil miydi?
Ben az önce seni çekiyordum ya, o yüzden e, yani belki kendini görmek istersin diye yapmıştım.
Ha, peki, tamam.
Bey, selamlar.
Oo, selamlar Özgür Bey.
Şimdi arabayı inceliyorsunuz ama yok motoru şöyle böyle, e, biz anlamayız o işlerden. <laughs> Şimdi bize biraz bu kameranın teknik detaylarından bahsederseniz sevinirim. Sonuçta yani deneyimi anlattık ama teknik detaylar da kısa da olsa biraz bahsedelim isterim.
O zaman ben sevgili Barış Bey'i burada e, Toyota Corolla ile baş başa bırakıyorum. <laughs> İzinle Barış kardeşim.
Tabii ki.
Peki.
Şimdi teknik detaylarda seni çekmeyeyim. Ben sağ solu çekeyim şöyle.
Beni çekme bence de yani çünkü e, hani ya birincisi tabii şimdi şunu unutmayalım.
<laughs>
Bu bir kit. Yani bu bu kit e, sadece bir, bir sadece bir kamera değil.
Evet.
Bununla beraber gelen bir set var. Yani aslında biz biz şu an bu setle bu çekimi yapıyoruz. Bunun içerisinde ne var bu kutuda? Bir kere şu an senin çektiğin bu işte X S on e, gövdesi var. Yani bu kameralarda lensler ve şeyler ayrı diye de.
Aha. Hı hı.
Fujinon X C on beş kırk beş milimetrelik de bir lensi var bunun üzerinde. İşte siyah, O I S olan, yani işte salladın ettin falan filan kendisini bu bütün sarsıntılarda mesela şöyle bir şey, seni sarsıyorum.
Şöyle sallıyoruz.
Burada da mesela işte işe yarasın. Ben koşuyorum kamerayla, etraf çok da titremesin dersen Optical Image Stabilization dediğimiz optik e, resim sabitleyici de gene bunun içerisinde var. Tabii bununla beraber senin de o çok sevdiğin, deminden beri Dead Cat deyip durduğun, <laughs> işte üzerine ölü kedi bağlamışlar bunun dediğin e, Rode'un bir video mikro, video micro mikrofonu var.
Hı hı.
Ki bu da çok, evet ve gerçekten de çok da işe yarıyor.
Ya bu arada Rode'un da en iyi mikrofonlarından birisi bu gerçekten.
Çok da temiz bir ses alıyor. Onun üzerindeki işte o şey de beraberinde de burada böyle rüzgarlı alanda konuştuğunda o rüzgarı almamasını sağlıyor. Neden? Çünkü dışarı çıkacaksın. Bu vlog dediğin şeyin ee, Kartal sahilinde, Maltepe sahilinde böyle çekerken arkadan Lodos'un sesi geldiği zaman olmaz. Mikrofon huv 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 diye bir ses verirse hiç hoşlanmazsın bundan. O yüzden de ne yapacaksın? Haliyle diyeceksin ki bu üstündekiyle beraber hani iyi kaliteli mikrofonun var ama Rode var ama bunu eğer takmazsan o zaman da üzülürsün sonrasında.
Bu arada şunun açıklamasını da yapalım, sonrasında sıkıntı olmasın.
Tabii lütfen.
Hemen şu anda bir mikrofon duruyor ama tabii ki o e, az önceki çekime ait.
Ha bu tabii. Bu başka. Biz evet biz Corolla çekimi için bunu kullanıyoruz.
Yoksa hemen kameranın üstündeki dead cat'ten alıyorsunuz şu anda sesi.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Bunun dışında bir tabii şunu da söyleyelim. Bir kere beraberinde bu paketle gelen şu an bizim ihtiyaç duymadığımız Godox'un L E D altmış dört bir yine video ışığı var. Bu setle beraber geliyor. Dolayısıyla e, o da güçlü bir ışık doğrusu.
Hı hı.
Bilmiyorum sen kullanma fırsatı bulabildin mi ama bunu da e, yine videolarda e, düşük ışıklı ortamlarda kesinlikle ortamı aydınlatabiliyorsun. Yine çektiğin alanı çok güzel aydınlatabilen güzel yine verimli bir ışık.
Evet.
E, dolayısıyla o, bu da yine içerisinde.
Yani o ışık daha çok böyle hani kapalı ortamda ışığın olmadığı yerlerde önemli.
Tabii.
Şu anda biz açık alanda olduğumuz için yani bir vlog kamerasında zaten genelde dışarıda e, oluyorsun hani çekim için.
Tabii canım şu an olmaz. Tabii tabii.
O yüzden hani e, belki yine kullanılabilir, kapalı bir ortama girmişsin falan kullanılabilir.
Ki doğru. Ki bu arada cihazın düşük ışık performansı da gayet iyi. Hani burada çekeceğin, yani sen zaten çekmiştin.
Çok iyi. Çok iyi. Hı hı.
Hani illa bu ışığa da mesela burada gereksinim duymuyorsun. Bu arada yine beraberinde SanDisk'in Extreme Pro altmış dört gigabaytlık Class, Class on bir e, S D kartı geliyor. O da çok önemli.
Hı hı.
E, hızlı, gayet de iyi. altmış dört gigabayt yeterli mi? Yeterli ama daha fazlasını isteyebilirsin, alabilirsin. S D kartlar artık eskisi kadar da pahalı değil. Manfrotto'nun senin şu an o tuttuğun hem e, yerleştirme anlamında hem de yani bir yerde sabit çekmek istiyorsan, küçük masa üstünde çekmek istiyorsan veya eline al böyle işte selfie çubuğu gibi de götür demek istersen de Manfrotto'nun Pixi siyah masa tripodu da üstünde ama sadece masada kullanmıyorsun.
Hı hı.
Bence bu çok önemli. Makineyi sürekli kullanabilmeni, böyle selfie çubuğu gibi tutabilmeni sağlayabilen şey aslında Manfrotto'nun bu şey.
Evet.
O da kaliteli bir zaten biliyorsun marka. Heh.
Şu detayı da mesela şu anda hani ışık direkt bize doğru vuruyor ama aşağıya çekiyorum mesela, çimenleri çekiyorum. Bir, birden mesela güneşe doğru çıkardığımızda ışık ayarlamasını bence çok iyi yapıyor.
Heh, güzel. Evet. Kesinlikle X S on e, bu anlamda gerçekten çok iyi.
Yani mesela hemen sana döneyim, mesela sana odağı nasıl atacak? Hemen dönüyorum.
Bana döndüğün zaman da zorlanır biraz. Daha parlağım ben falan.
<laughs> Mesela sende de aynı şekilde çok hızlı bir şekilde seni odak aldı.
<laughs> Yani
Ee, ve hem ışığı da çok güzel ayarladı.
Yani bir daha kesinlikle böyle makine üstünde bir ayar yapmana gerek kalmadan hızlı bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsun.
Evet.
Yani kendi kendine otomatik bu işi hallediyor. Fotoğraf anlamında da çok iyi bir makine olduğunu unutmamak lazım. Biz bir taraftan vlog olarak hep video için anlatıyoruz ama Bir taraftan da aslında fotoğrafta da gayet iyi çözümler sunduğunu unutmamamız lazım Fuji'nin. Ayarlanabilir parametreleri üstünde var. Eğer istersen manuel de gene kullanabiliyorsun ama otomatiği
Tabii tabii ama yani vlog'da mesela bir şey çekerken, yani sonuçta vlog odaklı bir kamera bu.
doğru.
E, vlog çekerken hani bir şeyle uğraşmak istemezsin. Her şeyi otomatik yapsın istersin. Ki tekrar tekrar aman şuna bakayım, aman buna bakayım gibi dertle uğraşmak istemezsin.
Doğru.
E, o yüzden e, bence çok faydalı bu, bu tarz.
Ee, kesinlikle doğru söylüyorsun. Bu arada e, gene portrelerde de şahane iş çıkarttığını söylemem gerekiyor. Hani onları da unutmayalım. E, portre modunda da e, Fujichrome'da, işte Provia'da bazı e, çekim modlarında fotoğrafta da videoda da e, farklı farklı e, gayet iyi e, on sekiz tane de film simülasyon modu var üstünde mesela. Çok iyi detay. Çok iyi detay. <laughs> Evet, makroda da ne kadar iyi olduğunu böylece e, gösterebiliyoruz seyircilerimize. E, bu arada monokromda da çok iyi sonuçlar veriyor. Özellikle onu da söylemek istiyorum. dört yüz altmış beş gram bu arada. Yaklaşık dört yüz altmış, yani çok hafif.
Çok hafif zaten, evet. Yani bunu zaten deneyim kısmında da hani anlatmıştık. E, gerçekten hafif.
Bataryası da dahil bu arada. Batarya ile S D kart da dahil. Hani ba- e, e, evet batarya, o yüzden de batarya da ek olarak geldiği için önemli.
Batarya zaten çok hafif. <laughs> Bence bataryayı çıkarsak da bir şey fark etmiyor.
Mesela uzun çekimler yapmayı planlayanlar için mutlaka söyleyelim. Pil, yedek pilde mutlaka şarj edip çıksınlar.
Evet. Tabii. Sonuçta küçük bir kamera olduğu için batarya da daha küçük. Çünkü küçük bir kamera olduğu için daha büyük kameralara göre e, şarj nedir, kullanım süresi daha kısa tabii ki normal olarak.
Doğru. Doğru kesinlikle. Ee, az önce söylediğim gibi karanlıkta çok iyi bir e, performansı var.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda fotoğrafçılıkta da önemli bir cihaz bu. O yüzden hani ikisini birden elde edebileceğiniz bir paket bu. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye şu an bir kampanyası var bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Hani böyle e, alınabiliyor. Onu söylemiş olalım. E, flash var. İşte ekran tabii çok önemli. Bu ekranda kendini görebiliyorsun, çevirebiliyorsun, karşı taraf görebiliyor.
Tabii.
E, bu da olmazsa olmaz.
Zaten vlog için olmazsa olmaz bu özellik yani.
Yani evet, aynen öyle. Çok doğru. Ee, şimdi <laughs> aa, burada bir şey bak, sen de gittiğimiz bin bin görüyorum bak hemen e, kablosunu keselim burada olmasın falan diye, böyle doğada olmasın diye biraz böyle bir sorun da oldu.
Çimene zoom yapacağım. <laughs> Aynen. <laughs>
Onu başka bir videoda e, konuşuruz. Kişiselleştirebiliyorsun. E, bu arada bütün ayarları kişiselleştirme şansın var ama sen mesela mesela evet topu bak aslında istersen, istersen topa vurduğunda şöyle bir çeksek mi ki bak.
Top oynayan çocuklar var. <laughs>
Bakalım ne kadar hızlı yakalayacak diye böyle. Kablosuz iletişim var. Bu arada Wi-Fi üzerinden de iletişebili, e, iletişebiliyor.
Hı hı. Ha, süper.
Kabloyla zaten yapabiliyorsun. Akıllı telefona bağlanabiliyor böylece. Hop, evet bravo. E, ve Instax'ta da bu arada kullanabiliyorsun. Yani in, bu hazır fotoğraf çıkartabiliyorsun falan. E, dolayısıyla o da önemli.
Bu arada biz neredeyiz onu da söyleyelim.
Şu an biz Maltepe sahilindeyiz ya bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Sahilde göstermiş olduk bu arada.
Burası sahilde, aynen öyle. Buraya da geldik. Bayrak yırtılmış mı acaba?
Bir gün yok.
Yok, yırtılmamış. Ucundan bir e, ip var.
Ucunda ip var.
Tamam peki, hemen diyecektim.
Şurası tenis kortu değil.
Evet, basketbol sahaları.
Teniste Hülya Avşar bir, sen iki diye biliyorum.
<laughs> Çok iyiydi bu. Yani Hülya Avşar bir mi biraz? Onda bir anlaşalım hani.
<laughs>
Eğer öyleyse tabii ki ben de kendimi ikinci olarak kabul etmem tabii. Asla olmaz da şimdi. Ya.
Ee, o zaman teknik detayların yavaş yavaş sonuna gelelim. Şöyle sağdan soldan birkaç görüntü de gösterelim. Yavaş yavaş da videomuzu kapatalım derim.
Evet, ofise geldik şimdi.
Yeter. Şu kadar asansör bizi indir buradan.
Evet, çekim bitti. Ee, araba incelememiz bitti. Şimdi ofise geldik.
O karanlık performansı bak.
Videomuzun da son... Aynen. Bayağı karanlık yer şu an.
Ya işte ben söylemiştim.
Videomuzu da burada kapatalım.
Dem-, de-, demiştim demek istemiyorum ama.
<laughs> Evet, selamlar şey gibi oldu.
Arkadan ben cin gibi çıktım. Ve o selamlar.
<laughs> O zaman Cem Bey şöyle yavaştan içeriye doğru girelim.
Harika. Reklam, reklam yapalım.
Biz de videomuzu kapatalım.
Lütfen. Lütfen evet artık. Sen ne konuştuğumuz konu işte.
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi bir de şurada da ışık var.
Heh. Şimdi bak bu, bu şu Godox'u söylemiştik zaten.
Onu da geçen gün kullanırken şöyle şey yapayım.
L E D altmış dört.
Bu sefer sana vereyim ha.
Bunu da üstüne peki tamam.
<laughs>
Bunu üstüne taktığın zaman bu, e, bu L E D gerçekten çok iyi çalışıyor.
Hı hı.
E, ve çok iyi, çok da iyi aydınlatıyor. Ben tabii elimi değiştireyim mesela şimdi böyle daha da kolay çekeyim. Bunu gene bu rigin üstüne taktığın zaman zaten aslında hepsi hazır. Yani bunu gerçekten kit olarak da kullanabildiğin için oldukça keyifli.
Hı hı.
Godox'u zaten artık biliyoruz, e, marka olarak da.
Aynen öyle.
E, bu kitin içerisindeki işte Rode mikrofon olsun. Yani yön olarak da çünkü, e, hep bugün biraz ölü kediden fazla bahsettik ama, e, yani gerçekten iyi bir mikrofon var üzerinde.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Onu söylemiştin sen de. E, bunu bence bunun üzerine taşıyabileceğin iyi bir ışıkla tamamlıyor.
Evet evet.
Yani fiyat performansa da odaklı bir taraftan ama yani kaliteden de ödün de vermiyor. O yüzden de
Ya kutu içeriği bence tam. Her şey bayağı güzel.
evet.
Bir de son olarak şeyi söyleyelim.
Yapmak istiyorsan evet.
Sonra videomuzu kapatabiliriz.
Kapatalım bakalım.
Ee, bu kamerayı aynı zamanda webcam olarak da kullanabiliyoruz.
Kullanabiliyorsun. Çok doğru.
Bunu da belirtelim.
Yani bağlarsan eğer hani işte, e, rahatlıkla yine, e, bilgisayara da bağlasan kullanabileceğin gibi.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü böyle bir şey arıyorsun. Şimdi burada kam-, bu kaliteyi gördükten sonra, bu renk derinliğini aldıktan sonra, e, o diğer herhangi bir webcam haliyle işte webcam kalıyor yani işte webcam falan diye böyle.
Tabii. Evet. <laughs> Doğru.
O yüzden böyle bir kamerayı da kullanabilirsin.
Yani genel olarak bir çekim günümüz de böyleydi bu arada. Hani bu videoda hem e, çekimi, yani bir çekim günümüz nasıl geçiyordu onu anlattık.
Evet.
Hem de kameranın deneyimlerimizi anlattık. Son olarak şunu söyleyeceğim ben bir toparlama amaçlı.
Lütfen tabii ki.
E, Vlog için gerçekten çok mantıklı bir kamera.
Evet.
Kesinlikle tercih edilebilir. Çünkü işte hem bununla Ankara'ya gittim geldim, röportaj yaptım, işte arabanın detaylarını çektik.
Şöyle sallıyorum.
Onları da zaten bir <laughs> onları da zaten koyduk. O yüzden kesinlikle tercih edilebilecek bir kamera.
Yoldaymış efekti veriyorum ben arada. Yani şey, sanki hala gidiyor. Çünkü araba çekimleri yaptığınız için tabii tabii.
Yani ofis gidiyor şu an, değil mi? <laughs> O zaman videomuzun sonuna gelelim.
<laughs> Videomuzun sonuna geldik.
Ee, bir başka videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere diyelim. Görüşmek üzere. Ah.
<laughs>